Al.
Çin, Çin yeni yıl, Çin yeni, Çin yeni, ha tamam, Çin yeni yılında tesadüfen çarşıdan eve dönerken bir yer gördük.
Al. Kendini görebilirsin. Aha.
Tapınak mı dedim, bir şey mi dedim, burada insanlar var, düğün mü falan dedim. Özel de bir anında U dönüş yaptı. Geldik ve zengin bir iş adamının havai fişek gösterisini, aslan dansı gösterisini ve bahçede open house dedikleri açık büfe, açık büfe yemek, içmek olaylarını yaşadık.
Open house.
Annen her bir şeyden tatmazdı ama <laughs>
Tamam yeter abi. Bir de ben konuşayım. <laughs> Anneciğim, abime şey yapayım.
Ben herkese sevgilerimi gönderiyorum sadece. Gerek.
Tamam, abim, abim kesin bunu abim,
bu kadar resmisin hanım ya.
He?
abim görür abim, abime.
He, tamam.
Bu kadar resmisin yani.
Özgürcüğüm, Özgürcüğüm öptüm annem.
Ha.
Ve harika bir gösteriydi. İnşallah siz de daha güzellerini görmek nasip etsin Allah.
Evet abicim.
Gördün mü?
Kendinize, kendinize iyi bakın. Ha bak şöyle yüzüne şey. Kendinize iyi bakın. Burada Çin Yeni Yılı güzel gidiyor. Ee, hepimiz iyiyiz, mutluyuz. Keyfimiz yerimizde.
Allah'a şükür.
Siz de mutlu olun.
Allah'a şükür. Ee, siz de kendinize iyi bakın. Al hayri, güle güle de. <laughs> See you. Ha, see you. Hayri, please speak English, Hayri.
<laughs>
See you, see you. Bir şey söyle lan. <laughs>
Ne söyleyeyim abi?
Ne bir şey söyle, ne bileyim ben.
Sen söyle Türkçesini, haydi İngilizce çevirdin hemen anla, translate yaptın.
Happy New Year. Happy New Year ha.
Kimlere söylüyorum ben?
İşte ben konuşmamı
Hayır, hayır, Çin, Çince'nin, Çince'nin, e, Çince'nin şeyi neydi? Çince hepini
Gong Xi Fa Chai.
Ha, Gong Xi Fa Chai, Gong Xi Fa Chai. Teşekkür ederim neydi?
Kişiye.
Şişiye, sen de cevap ver hanım bir şeye.
Bu şiye.
<laughs> Şişiye bu şeye.
<laughs>
Ay kapatıyorum.
来，我们一起来。